Zeytin! Zeytin!
Ha?
Duydun mu? Okulun basketbol seçmeleri varmış.
Ne? Ne zaman? Nerede?
Evet, hem de bugün burada.
Yürü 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 yürü. Seçmelere kayıt yaptırmaya gidiyoruz. Bu tam çatlak yumurtalara göre bir iş.
Dur, sakin ol. Ben çoktan kaydımızı yaptırdım bile Zeytin. Okul çıkışında burada olacağız.
Ha.
Pekala çocuklar, şimdi alan savunmasından adam adama savunmaya geçeceğiz.
Merhaba, basketbol seçmeleri başladı mı?
Hı?
Evet. Kaçta başlıyor seçmeler?
Hı? Bir ses geliyor ama nereden?
Hey! Aşağıdayız biz.
Bak sen! Kimler varmış burada? Fazla yaklaşmayın çocuklar. Kafanıza basket topu falan gelmesin. Çok ağırdır söyleyeyim.
Biliyoruz. Biz de zaten basketbol seçmelerine katılmaya geldik.
Hı.
<laughs> Şaka mı bu?
Hah, sana soran da suç zaten. Yürü Zeytin, biz koçu bulalım.
Bence de.
Ben Proto. Basketbol koçu Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim, harikayım. Seçmeleri ben yapıyorum ve sizi takıma almıyorum.
Ama niye ki?
Nasıl yani?
Sizin gibi ufaklıklar basketbol oynamazlar.
Ha?
Sahi, oradan bakınca potayı görebiliyor musunuz siz? <laughs> Aşağıda havalar nasıl çocuklar? <laughs> Üzülmeyin ufaklıklar, birkaç sene sonra tekrar gelirsiniz. Yine de o zamana kadar isterseniz takımda malzemeci olabilirsiniz.
Ha?
<laughs>
Takımda mı?
Malzemeci mi?
Evet, malzemeci nedir biliyorsunuz değil mi?
Ha, e,
Ama kesin takımda çok önemli bir görevdir. Buna eminim.
Aynen öyle. <laughs>
uf, uf.
Of.
Ne yani? Biz şimdi hiç oynayamayacak mıyız?
İnanamıyorum. Yedek bile değiliz. Yedek.
Hı hı.
Sadece takımı kenardan izleyip ne gerekiyorsa getireceğiz.
Oh.
Malzemeciler, sular nerede kaldı? Hemen suları getirin.
Koş.
Of.
Koş.
Havlular nerede kaldı? Havlu, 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 havlu.
Zeytin havlu.
E, toplar da yok.
Top.
Toplar nerede? Topları getirin.
Of, tamam.
Toplar nerede?
Ha, ha.
Ya kukaları nereye bıraktınız?
Tamam, tamam geldim.
Kukaları getirseniz. Kuka, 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 kuka.
Oh.
Aa, nedir bu haliniz çocuklar?
Oh.
Çok yorgun görünüyorsunuz.
Malzemeci olmak ne zor şeymiş anne.
Ve hiç zevkli değil çıt çıt teyze.
Of.
Biz ne zaman basketbol oynayabileceğiz?
Ayaklarım.
Çocuklar, gelin bakayım böyle. Ben de sizin yaşınızdayken kurabiye yapmak istiyordum. Çok uzun zaman annem elime kepçe bile almama izin vermedi.
Aa.
Ama kurabiye yaparken beni hep yanında tuttu. Onu izlememi söyledi.
Aa. Aa.
Nasıl yani?
E, anneler yemek yapmayı kendiliğinden bilmezler mi?
<laughs> Hayır elbette. <laughs> Ben de yemek yapmanın kurallarını, püf noktalarını, doğru ve yanlışlarını izleyerek öğrendim.
Hmm.
Eh, yani siz de izleyerek daha güzel basketbol oynamayı öğrenebilirsiniz.
<laughs> Evet, boyumuz uzayınca da çok iyi birer basketbolcu olabiliriz.
Hatta iyi bir koç bile olabiliriz.
Yaşasın!
Yaşasın!
Aa, hey! Kurabiyeler!
Çocuklar, takım yeniliyor. Benim de kalemim bitti. Ee, hemen bana yeni kalem getirin bakayım.
Buyur koç. Dikkat ettiniz mi bilmem ama karşı takım alan savunması yapıyor.
Üç numarayı dışarıda topla buluşturabilirsek maçı kazanırız.
Hı? Peki karşı takımın yıldız oyuncusunu nasıl durduracağım?
Önde oldukları için hücum süresini sonuna kadar kullanmak isteyeceklerdir.
Hmm, bu sırada adam adama savunma yaparak topu alabiliriz.
Yani. Basket!
Evet, bu iş bu kadar. İşte başardık. Aferin çocuklar, harikasınız.
Evet koç, yukarıda hava daha güzelmiş.
Bence de, bence de. Dedektif Zeytin ve Sekreteri Limon iş başında.
Alo, buyurun. Çatlak Yumurtalar Dedektiflik Bürosu. Hı?